Merhabalar, Aybenizin Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere kolay, pratik bir tavuklu sebzeli yemek tarifi vereceğim. Tarifimiz için malzememiz: bir adet soğanımız var, bir adet patatesimiz var, iki kabağımız var, bir patlıcan, bir yeşil biber, bir kırmızı biberimiz var, havucumuz var, domateslerimiz var, bir baş sarımsağımız var, yarım kilo tavuk göğüs var, elli gram tereyağımız var. Buyurun geçelim yapılışımıza. Önce soğanla başlıyoruz arkadaşlar. Soğanımızı kıyacağız. Şimdi soğanımızı doğradık. Tavamızın altını açıyoruz. Ocağın üzerine koydum tavamı. Yağımızı koyacağız. Tereyağımızı. Soğanımı da ilave ediyorum. Biberimizi de doğrayacağız. Kızartmadan sadece çevireceğiz. Şimdi tavuk etimizi doğramaya başlıyorum. Şöyle küçük küçük doğrayacağız. Şimdi havucumuzu da doğrayacağız.
Şimdi kabaklarımızı soyacağız. Tuzumu ilave ediyorum. Kabakları da ilave edeceğim şimdi. Şimdi patlıcanımızı da doğrayacağız. Patatesimizi de doğrayacağız. Domateslerimizi, sarımsağı da ilave ediyorum üzerine. Şimdi baharatlarımı ilave ediyorum arkadaşlar. Kapağını kapatacağız. Pişmesini bekleyeceğiz. Tamamdır arkadaşlar. Yemeğimiz olmuştur. Altını kapatacağım. Şimdi servise koyacağız. Yemeğimiz hazır. Herkese afiyet olsun.